12 Mayıs 2013 gibi yakın bir tarihte garip bir olay yaşandı. Papa 1. Francesco Vatikan'da on binlerce insanın katıldığı bir tören düzenledi ve törende Otranto şehitleri olarak anılan neredeyse 550 yıl önce ölmüş 800 kadar Hristiyan askeri aziz ilan etti. Ayrıca bunların İtalya'yı ve Hristiyanlığı korumak için can verdikleri anlatıldı. Tabii ki işin ucu yine Osmanlı'ya dayanıyordu. Bu 800 kişi 1480 yılında İtalya'nın güneyinde Osmanlı'ya karşı savaşırken ölen veya İslamiyet'i kabul etmedikleri için idam edildikleri iddia edilen Otrantolulardı. Kafataslarıyla kemikleri o günden beri Otranto Katedrali'nde camekanlar içinde sergilenmekteydi. Peki üzerinden tam tamına 541 yıl geçmesine rağmen Papa'nın ve İtalyanların bu kadar önemsedikleri olay neydi ve Otranto'da neler olmuştu? İşte Fatih Sultan Mehmet'in Otranto Seferi. 1453 yılında İstanbul'u fethedip Doğu Roma İmparatorluğu'na son veren büyük Osmanlı hükümdarı Fatih Sultan Mehmet'in artık yeni bir hedefi vardı. Roma. 1463 ila 1479 yılları arasında Venedik ve müttefikleriyle savaşıp en büyük düşmanı Venedik'i pes ettiren Fatih Sultan Mehmet, bütün dikkatini İtalya'ya yöneltmiş, o dönemde Napoli Krallığı idaresinde bulunan hayli zayıf, siyasi birlikten yoksun olan bu yarımadayı ele geçirmeye amaçlamıştı. İtalya'da bulunan Osmanlı casusları siyasi durum hakkında devamlı raporlar gönderiyor, böyle bir sefer için zamanın son derece uygun olduğunu belirtiyorlardı. İstanbul'dan sonra Roma'nın da fethedilmesi Hristiyanlık dünyası için tam bir yıkım olacaktı. Fatih Sultan Mehmet, en önemli komutanlarından Gedik Ahmet Paşa'yı seferi organize etmek maksadıyla İtalyan Yarımadası'nın tam karşısındaki Avlonya'ya sancakbeyi olarak tayin etti. Aynı zamanda kaptanı derya olan Gedik Ahmet Paşa, kumandasındaki donanmayla ilk olarak Zanta, Kefalonya ve Ayamavra adalarını ele geçirdi. Nihayet Avlonya'dan 26 Temmuz'da harekete geçen 132 gemi ve 18.000 askerden oluşan Osmanlı donanması 11 Ağustos 1480'de Napoli Krallığı'na savaş açıp İtalyan çizmesinin tam topuğunda yer alan Otranto burnuna çıkarma yaptı. Bu olay bütün Avrupa'da büyük bir şaşkınlık ve telaşla karşılanmıştı. Aslında Fatih Sultan Mehmet'in İtalya ve Roma'nın fethiyle ilgili düşünceleri bilinmekteydi ve daha çok önceden Bosna Kralı Stepan Tomaseviç, Papa II. Pius'a gönderdiği mektupta Papa'yı şöyle uyarmıştı.
Sultan Mehmet'in içinde sınırsız bir güç arzusu var. Benden sonra Macaristan'a ve Venedik eyaleti Dalmaçya'ya saldıracak. Krain ve İstirya üzerinden İtalya'ya gidecek. Amacı İtalya'yı ele geçirmek. Sık sık Roma'dan söz ediyor, oraya gitmek istiyor. Hristiyanların kayıtsızlığı yüzünden krallığımı fethederse, ülkemi hedeflerine ulaşmak için kullanacak. İlk kurbanı ben olacağım. Ama benden sonra sıra Macarlara, Venediklilere ve diğer uluslara gelecek. Düşmanımızın niyeti bu yönde. Fatih Sultan Mehmet büyük bir stratejik hamleyle Hristiyanların kuzeyden ve karadan bekledikleri saldırıyı tam aksi yönde güneyden ve denizden gerçekleştirmiş, İtalyanları tamamen çaresiz bırakmıştı. Böylece Gedik Ahmet Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusu şehri ve kaleyi 15 gün kuşatmadan sonra fazla zorlanmadan ele geçirmeyi başardı. Ardından bir sonraki aşama olarak planlanan İtalya'daki fetihler için Neriton, Castro ve Ogentino kaleleri alındı. Bölgedeki diğer şehirlerden olan Lecce, Tarent ve Brindisi'le saldırılar düzenlendi. Yaşanan bu olaylar üzerine Napoli Kralı Ferdinand topraklarını geri almak ve Osmanlı ile barış yapmak için Otranto'ya bir elçi gönderdi. Gedik Ahmet Paşa ile birebir görüşen elçi, ülkesine geri döndüğünde Kral Ferdinand şaşkına dönmüştü. Çünkü Gedik Ahmet Paşa bırakın toprakları geri vermeyi, saldırılar düzenlediği Lecce, Tarent ve Brindisi'nin ancak kendilerine teslim edilmesi şartıyla barış yapabileceğini söylemişti. Ayrıca Napoli Kralı bu şartları kabul etmezse, ertesi ilkbaharda bizzat Fatih Sultan Mehmet'in 100.000 piyade, 18.000 süvari ve ateş saçan toplarıyla birlikte İtalya'ya gelerek gönül rızasıyla verilmeyen yerlerin silah zoruyla alınacağını ekledi. Bu tehdit İtalya ve Avrupa'nın her yerine yayıldı. Kral Ferdinand çaresizdi. Çünkü Napoli Krallığı Osmanlı Devleti ile baş edebilecek konumda değildi. Tek yapabileceği Avrupa devletleri ve Papa'dan yardım dilenmekti. Zaten Papalıkta Türklerin Hristiyanlığın merkezi ve mahrem bölgesi olan Roma'ya doğru yaptıkları bu yürüyüşün Hristiyanlığın sonunu getirebileceğini düşündüğünden büyük bir telaşa kapılmıştı. Ve derhal Haçlı Seferi ilan edilerek Osmanlı ilerleyişini durdurmak için para ve asker toplanmaya başlandı. İtalyanlar kara kara düşünürken sefer hazırlığında olan Fatih Sultan Mehmet'in 3 Mayıs 1481'de Gebze'deki Hünkâr Çayırı'nda ansızın ölümü her şeyi alt üst etti.
Fatih'in ölüm haberi İtalya'da büyük bir sevinçle karşılanarak bayram ilan edildi. Kilise çanları çalınıp şenlik ateşleri yakıldı. İtalyanlar top ve tüfek atıp meşalelerle tören alayları düzenleyerek padişahın ölümünü kutladılar. Bu süreçte yeni padişah 2. Beyazıt'ın Gedik Ahmet Paşa'yı, kardeşi Cem Sultan'ın çıkardığı saltanat mücadelesinde görevlendirmek üzere geriye çekmesi, İtalya seferinin de duraklamasına yol açtı. Gedik Ahmet Paşa Otranto'da 8.000 asker ve 1,5 yıl yetecek kadar mühimmat bırakarak İtalya'yı terk etti. Geçen zaman zarfında İtalyanlar destek bulmuş, Macar atlıları karadan, Aragon ve Napoli gemilerinden oluşan 40 parçalık bir filoysa denizden Otranto'yu kuşatma altına almışlardı. Ama maalesef Otranto'da kalan 8.000 kişilik Osmanlı kuvvetine İstanbul'dan destek gönderilmedi. Böylelikle 8.000 askeri orada heba etmek yerine kalenin teslim edilmesine karar verildi. Yapılan anlaşmaya göre Osmanlı askerlerinin tüm silah ve cephanelerini yanlarına alarak çekilmesine izin verilmesi durumunda kale savaşsız teslim edilecekti. Hala içinde yardım gelebileceği korkusunu taşıyan Napoli kralı da bu anlaşmayı seve seve kabul etti. Anlaşma sonrası 8.000 Osmanlı askeri tüm mühimmatlarıyla gemilere binip Arnavutluk'ta Osmanlı topraklarına çıktı. Böylece 13 ay boyunca Osmanlı hakimiyeti altında kalan İtalyan şehri Otranto, 10 Eylül 1481'de İtalyanlara terk edilmiş, Fatih Sultan Mehmet'in Roma hayaline de sahip çıkılmamış olundu. Belirtmek gerekir ki İlber Ortaylı başta olmak üzere birçok tarihçi Fatih Sultan Mehmet'in bu Roma ideali yüzünden Papalık tarafından suikaste uğradığını düşünmektedirler.